Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün 11 Şubat Cuma, Antalya altılı tahminlerimizi değerlendirdik. Antalya'da 8 koşulu bir program var. Altılı 3. koşudan başlıyor ama ben 7'li plasede oynayan arkadaşlar için 2 tane safkan önereceğim. Şartlı 5000 mücadele. İkinci koşu 4 ve yukarı İngilizlere ait 2100 metre kum piste çıkacaklar. 6 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Bense bu koşuda 2 tane safkanı önereceğim. Son yarışında özellikle uzun mesafede 2200'de kazanan Smart Robin temsilcisini bana göre kısalan mesafe daha lehine olduğunu düşünüyorum. 51 kiloda gibi çok iyi bir avantajı da var. Ben gene kazanmaya yakın bir safkan olduğunu düşünüyorum. 6 numara Ratabator diyorum ben. Rakibinin ise özellikle Ahmet Çelik idaresinde formda safkan 1 numara Alexandra diyeceğim. Bu mesafede 2.17 gibi tatminkar bir dereceye de sahip, etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Umarım bu iki safkanla da 7'li plasayı atlatırız arkadaşlar. Ve günün altılı ganyanın birinci ayağına geldiğimizde ise handikap 15 bir mücadele. 4 büyük Araplar 1900 metre kum piste çıkacaklar. 11 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. 6 numaralı Cihan'ın Gülü ve 8 numaralı Batuş bu koşuda ekürü koşacaklar. Bense bu koşuda size 5 tane safkan önereceğim. Özellikle favori hanemde çok iyi bir yarış yapmasını beklediğim 4 numaralı Yarımada. Geçen de önlerde önerdim ve kazandı bu safkan. Bana göre form tuttu. Gene kazanmaya yakın bir safkan olduğunu düşünüyorum. Tümez Bey temsilcisinden gene etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Rakibinin ise 5 numaralı Eyice diyorum. Kısa mesafedeki kazandığı yarışı çok tatminkar. Anneden de haber batır yavrusu. Kaysberg temsilcisi uzun mesafeyi de yapabilecek bir orijine sahip. Ben gene etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Ciddi rakip olur bana göre 5 numaralı Eyice. Ve 3. sıradansa Ekürlerden 6 numaralı Cihan'ın Gül'ün de Özgünan temsilcisi, anneden de Alaz yavrusu. Pisti de biraz ıslak bulması takdirinde çok daha etkili koşacağını düşünüyorum. Etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Ekürü avantajını değerlendirir. Bana göre Ekürüsü de Demirsoy Beyefendi anneden yavrusu 52 kilo avantajını da değerlendirebilir. Ekürüsüne yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Bu safkanı da önlerde önermekten yanayım. 6 numara Cihan'ın Gülü. 3. sıradan önereceğim. 4. sıradan 3 numaralı Dahi Kız. Bana göre mesafeyi seven bir safkan. Uzun mesafelerde etkili olacağını düşünüyorum. Yine 52 kilo avantajını da değerlendirebilir. Anneden Bilgin, baba Tamer'in oğlu. Gene etkili bir yarış gelebilir diye önereceğim. 3 numaralı Dahi Kız. 4. sıradan önereceğim. Ve son olarak da gene Son Alp temsilcisi, anneden de Gizbatır yavrusu. Bana göre Son Alp temsilcisinin gene etkili bir yarış yapacağını düşünüyorum. Son yarışındaki ikinciliği tatminkar.
Uzun mesafeyi de yapacağını düşünüyorum. Kulvarda bir çekmiş. 2 numaralı Bolu Gözü de önereceğim arkadaşlar son olarak. Umarım bu 5 safkanla bu koşuyu atlatırız. Ve günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise şartlı 4 bir mücadele. Dişilere ait 4 yaşlı Araplar 1900 metre kum piste çıkacaklar. Bense bu koşuda size 4 tane safkan önereceğim ama 2 safkanı özellikle çok önde tutuyorum. İlk olarak favorihanemde son yarışını rahat kazanan Sonap temsilcisi 4 numara Son Başak benim ciddi favorim. Rakibinin ise son meydana veda edişi bana göre çok sükseliydi açıkçası. Çok rahat kazandı. Uzun mesafeleri de çok daha iyi yapacağını düşünüyorum. Tamer'in oğlu temsilcisinin 5 numaralı Anadolu İncisi'nde ciddi rakip olarak önereceğim. Bir çizgi çekeceğim. Geniş oynayanlara iki safkan daha önermekten yanayım. 7 numaralı Tas Sultan da bana göre formunu buldu. İşvan deklersi de var. Etkili bir yarış gelebilir. Ve son olarak da 2 numaralı Defneli diyeceğim. Bir önceki kazandığı yarış çok iyiydi. Son yarışında etkili olamadı ama anneden de Demirkır yavrusu etkili bir yarış gelebilir diye önereceğim. Anka temsilcisinden 2 numara Defneli son olarak önereceğim. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün 3. koşusuna geldiğimizde ise kısa vade 8 Antalya Jandarma koşusu kupalı bir yarış. 3 yaşlı İngilizlere ait 1400 metre kum piste çıkacaklar. 6 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda banko önereceğim. Son yarışındaki İstanbul Sentetiğinde 1500'ünü 1.31 içinde kısa vade 6 yarışta ikincilik yaptığı yarışta biz bu safkanı ikinci alt olarak önermiştik. Sürpriz yapmıştı. İyi bir sprint atmıştı. Geç de çıkmıştı bu safkan. Anneden de Prenses D gibi kaliteli bir safkanla kardeş. Daha doğrusu anne baba bir kardeşi. Ben bu pisti çok daha iyi yaptığını düşünüyorum. Eğer startta da takılmadığı takdirde ben çok etkili bir yarış yapıp bu grubu geçmesini bekliyorum arkadaşlar. Müslüm Çelik idaresinde 2 numaralı Agustin'i size banko olarak önereceğim. Umarım bu bankoda da yanılmayız arkadaşlar. Geçen de sürpriz yapmış olsaydı zaten biz o altılıyı da kazandırmıştık. Bu safkan kazanmış olsaydı çok daha cazip hale gelebilirdi. 3000 liraya yakın bir rakam kazandırmıştık yanlış hatırlamıyorsam. Umarım bunda da başarılı oluruz. Ve günün dördüncü koşusuna geldiğimizde ise handikap 14 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum piste çıkacaklar. 7 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda 4 tane safkan önereceğim. Özellikle favori hanemde çok iyi bir yarış yapmasını beklediğim 2 numaralı My Y2Y Ahmet Çelik idaresinde gene etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Bu safkanı favori hanemde önereceğim. Rakibinin ise 5 numaralı Tangül Hanım olduğunu düşünüyorum. İşvancızı idaresinde 22 gün gibi iyi bir de dinçliği var. Bu grupta söz sahibi olur bana göre. Anneden de George Thomas gibi kaliteli bir safkanın yavrusu gene etkili olacaktır diye düşünüyorum. 3. sıradan 3 numaralı Wonder Girl diyeceğim ben. Kaneko temsilcisini önereceğim. Ve son olarak da 4 numaralı Best of Fatoş.
Bir önceki üçüncülüğü tatminkar bana göre, bu grupta söz sahibi olabilecek bir gruptan geliyor açıkçası. Kulvarda bir çekmiş, etkili bir yarış gelebilir. 4 numara Best of Fatoş'u da son olarak önereceğim arkadaşlar. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün 5. koşusuna geldiğimizde ise maiden bir yarış. 4 yaşlı Araplara ait 2000 metre kum piste çıkacaklar. 9 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda 5 tane safkan önereceğim. Özellikle favori hanemde çok iyi bir yarış yapmasını beklediğim 3 numaralı Yüce Dağılım diyeceğim ben. Baba Mevlüt temsilcisi, anneden de Demir Kır yavrusu. Bu pisti de yapabilecek orijine sahip bana göre anneden. Kanattı müsait bu koşu için. Ters pistten geliyor. Etkili bir yarış gelebilir diye önereceğim. Rakibinin ise 8 numaralı Sekreterya olduğunu düşünüyorum. Bu safkan da ben takip ettiğim safkan. Son iki yarışında da tabelada tamamladı. Gene etkili bir yarış gelecektir diye önereceğim. İkinci sıradan 8 numaralı Sekreterya. Üçüncü sıradan 9 numaralı Tangocu diyeceğim ben. Gene etkili bir yarış gelebilir. Bu safkanın bir önceki yarışı iyiydi. Son yarışı sizi aldatmasın. Hazırlıkları da tatminkar. 52 kilo avantajını değerlendireceğini düşünüyorum. 9 numaralı Tangocu'yu da 3. sıradan önereceğim. 4. sıradan 1 numara Atmaca Aydın. Demirdöğen temsilcisini önermekten yanayım. Anneden birader yavrusu. Anneden bu mesafeye gidebilecek bir orijinale sahip. Son yarışındaki ikinciliği tatminkar, etkili bir yarış gelebilir ve son olarak da 7 numaralı Ömür Evrim. Bu safkan da hazırlıkları çok iyi. Odinan temsilcisinde önereceğim. Anneden de sağanak yavrusu. Uzun mesafeyi yapabilecek bir orijinal sahip arkadaşlar. Etkili bir yarış gelebilir de bu safkanı da son olarak önereceğim. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız. Ve yine günün son koşusuna geçmeden önce her zaman söylediğim gibi arkadaşlar bizi Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Twitter adresim YavuzYL 943 0853. Buradan da videosunu yapmadığım programları elimden geldiği kadar paylaşmaya gayret ediyorum. Bir de kanalımıza abone olup beğeni de atarsanız çok sevinirim. Bize destek olun. Biz de elimizden geldiği kadar çok daha iyi videolar yapmaya gayret edelim arkadaşlar. Son olarak da katıl butonumuzu aktif ettik. Katıl butonuyla kanalımıza üye olan arkadaşlara özellikle çok teşekkür ediyorum bu arada. Siz de size çok daha iyi hizmet verebilmek adına kanalımıza katıl butonuyla üye olarak destek olabilirsiniz diye temennide bulunacağım arkadaşlar. Ve günün son koşusuna geldiğimizde ise handikap 14 dişi bir yarış. 4 ve yukarı İngilizlere ait 2000 metre kum piste çıkacaklar.
11 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. 2 numara Astrova ve 6 numaralı Mix de bu koşuda ekürü koşacaklar. Diğer bir ekürü ise 5 numara Anita Bilek ve 8 numara Killer Queen. Bu iki safkan da ayrı bir ekürü olarak koşacaklar arkadaşlar. Dediğim gibi 11 safkan birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda 6 tane safkanı önereceğim. Sıralamamdan yazabildiğiniz kadarını yazın diye önereceğim. Özellikle bu koşuda açıkçası 3 tane safkanı çok önde tutuyorum. Ciddi favorim 3 numaralı Golden Glitter. Safkan son yarışını kazandı. Bana göre bu grupta çok daha iyi söz sahibi olacağını düşünüyorum. Benim ciddi favorim 3 numara Golden Glitter. Rakibinin ise 2 numaralı ekürlerden Astrova. Ahmet Çelik idaresinde ihmale gelmeyecek bir hazırlığı var. Tabelada tamamladı son yarışını. Bir öncekinde ikincilik yaptı. Bu mesafede 2.10 gibi tatminkar bir dereceye sahip. Anneden de Amerikan orijin. Bu pisti çok daha iyi yapabilen bir orijine sahip. Etkili olacaktır diye düşünüyorum. 2 numaralı Ostrava. Üçüncü sıradan 1 numaralı Prenses Merida. Safkan da son yarışında dördüncülük yaptı. Bu mesafede 2.11 gibi tatminkar bir dereceye sahip. Gene hazırlıkları iyi olan safkanlardan önlerde önereceğim. 1 numaralı Prenses Merida. Üçüncü sıradan önereceğim. Dördüncü sıradan 7 numaralı Saadet Sultan diyeceğim ben. Victor Golub temsilcisinden etkili bir yarış gelebilir. 52 kilo avantajını değerlendireceğini düşünüyorum. Son yarışındaki dördüncülüğü tatminkar Müslüm Çelik idaresinde ihmale gelmez diyorum bu safkanda arkadaşlar. Ve 5. sıradansa diğer bir ekürlerden 5 numara Anita Bilak diyeceğim ben. Safkan'da bir önceki, daha doğrusu iki yarış önceki yarışını kazandı. Bu pisti de yapabilecek bir orijine sahip. Winner bir win temsilcisini özellikle önereceğim ve son olarak da 4 numaralı Portrait of Lady arkadaşlar. Bu safkanda avantgard temsilcisi, anneden de Royal Abcar Mücahit Bayır idaresinde etkili bir yarış gelebilir diye bu safkanı da son olarak önereceğim. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız. Ve yine bir Antalya programının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım başarımız gelir arkadaşlar. Ve son olarak da at koşar, My tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.